Evet, bugün sizlere Singer 3342 Fashion Mate ya da Fashion Mate belki de bilmiyorum okunuşundan. Dikiş makinesinin kutu açılımı ve tanıtım videosunu çekeceğim. Kutunun üstünde zaten içinden çıkan yedek parçaların resmi var. Videoyu durdurup bakabilirsiniz tek tek. Fermuar dikiş ayağı, düğme dikiş ayağı, 4 tane masura, iplik sökücü gibi parçalar var. Kullanma kılavuzları ve tabii ki ayak pedalı da içinden çıkacak. Ekstra olarak gri bir tane kılıf da çıkıyor ki toz olmaması açısından önemli. Buradan kenardaki köpüklerini de çıkartacağız şimdi.
Köpüklerini çıkartalım.
Makine çok hafif değil. Ama tabii tok olması iyi bir şey. Baktığınızda. Şöyle bir poşeti var.
Bakalım böyle.
Böyle. Bunun nasıl çalıştığıyla ilgili tekrar video çekimi yapacağım.
Tekrar video çekimi.
Bugün Singer Fashion Mate dikiş makinesinin nasıl kullanıldığını kendi kullanıcı tecrübelerimle size aktaracağım. Dikiş makinesiyle ilgili daha öncesinde bir tecrübem yok. Gerçek dikiş makinesi olarak ilk dikiş makinem diyebilirim. Mini bir dikiş makinesiyle küçük bir minder dikme serüvenim olmuştu. Fakat onunla çok fazla bir şey yapamayacağımı fark edince gaza gelip tabiri caizse kocaman bir makine aldım. Fakat kullanımı oldukça basit. Zaten YouTube'da da çok çeşitli videolar var. Ben de bir tanesini ekliyorum şu anda. O yüzden bunlardan faydalanarak çok rahat dikiş yapılabiliyor. Makinenin kablosunu şuradaki girişten takıyorsunuz. Pedalı var. Pedala basacaksınız tabii ki dikiş dikerken. Bir de prize takacaksınız. Hem masura sarmayı hem de makinenin üstündeki ayarların nasıl yapılacağını anladığım kadarıyla anlatacağım. Bu ip gerginliği, tension. Bu zikzak genişliği. Zikzak ne kadar belirgin olacak onunla ilgili. Bu adım genişliği.
Bu ise dikişin türü. Genel itibariyle şurada küçücük bir elinizle hissedebileceğiniz çıkıntı var. Oraya gelecek nasıl dikeceğinizle ilgili. Masura sarmayla başlayacağız şimdi. Makineyi öncelikli olarak tabii ki de <laughs> açmamız gerekiyor. Burada bir düğmesi var. Buradan açtık. Açınca ışığı yanıyor. Ki çok önemli tabii ki ışığın yanması. Şu anda ilk olarak masura sarmayı yapacağım. Bu ipliği değiştireceğim ben. İpliğimi değiştireceğim. Makinenin şu kısmında çıkabilen bir bölme var. Bunun içerisinde yedek masuralarınız ve başlıkları geliyor. Bunları kutu açılımında detaylı anlatmıştım. Ben ekstra bazı başlıklar da aldım. Yani gizli dikiş başlığı falan gibi. Ayak deniyor. Pardon, bunlara başlık denmiyor. Ayak deniyor. Daha henüz o jargona alışamadım. Bunun içerisinde boş masuralar da oluyor. Boş bir tane masura alıyorum. Bunu bugün dikiş yapacağım iplik ile saracağım. Koymadan önce şu an içinde bulunan diğer masurayı da çıkartacağım. Şurada bir ok görüyorsunuz. O yönde ittirdiğinizde bu tuşu açılıyor kapağı. Masuranın üstten takılıyor olması bence bir avantaj. Çok büyük bir kolaylık. Çünkü hiç zorlanmıyorum ben masurayı yerine koyarken vesaire. Aynı zamanda bir kol dikişi yapacağınız zaman, paça dikişi yapacağınız zaman da alttan kumaşın geçebilmesi için çıkartarak kullanabileceğiniz bir kısım aynı zamanda. Şu anda ben bugün perde boyu kısaltıp dikeceğim için bunu takılı kullanabilirim. İlk olarak masura sarma makaramızı buradan geçiriyoruz tabii ki. Burada makaranın kayıp gitmemesi için şöyle bir şey koyuyoruz. Masura içinde boş masurayı koydum az önce. Niye koyduysam. <laughs> Boş masurayı alıp buraya takmadan önce şuradan geçirelim. Geçirdikten sonra şöyle bu kısmı tutmamız gerekecek döndürürken. O yüzden birazcık sarkıtalım. Buraya koyalım. Evet.
İpin nereden geçmesi gerekiyor? Masura sarılacağı zaman buradan gelip şuradan geçip bu şekilde durması gerekiyor. Masura saracağımızda bunu böyle ittiriyoruz. İttirdikten sonra basıyoruz ve şuradaki ipliği kesip koparabilirsiniz. Sonra karmaşıklığa neden olabilir. Benimki kadar uzun bırakmanıza da gerek yok. Bunu kestikten sonra ne kadar kullanacaksanız, ne kadar lazım olacaksa masuraya o kadar ip dolamak gerekiyor. Bir süre daha dolayacağım ben. Bittikten sonra tekrar eski haline getiriyoruz. Buradan çıkarıyoruz. Ve ipimizi şuradan bıçak yardımıyla kesebiliriz. Burada bıçağı var. Kestim. Masurayı ne şekilde koyacağız? Bunu böyle tuttuğunuzda P harfi gibi görünecek. Oradan hatırlayabilirsiniz. Perfect. Mükemmel dikişler için perfect'in P'si gibi düşünebilirsiniz. Bu şekilde koyduktan sonra burada yuvası var. Buradan geçiriyorsunuz bu ipi. Siyah kısmın etrafından da dolaştırıp burada yine bıçağı var. Kopartıyorsunuz. Ve bunu burada takıp kapatıyorsunuz. Nazik davranmanızı tavsiye ederim. İp nereden geçecek? İp artık burada olmaması gerekiyor. İpi alıyoruz. Burada zaten numaralar var. 1 numara burada.
Şöyle. 2 numara. 3, 4. Horozu yukarı kaldırın ama her zaman o kenara çevirerek kaldırın. Horozun altında buradan geçecek. Gördünüz mü bilmiyorum. Sonra tekrar altı burada aşağı geliyor. Şu kısımdan bunun
Sonra tekrar altı burada aşağı geliyor. Şu kısımdan bunun arkasından dolaşıyor. Şurada bir tane de iğnenin üstünde bir yer daha var. Oradan da dolaşıyor. Bunun otomatik iğne geçirme Aparatı var fakat ben onu kullanamıyorum. Neden bilmiyorum. Normal kendi imkanlarımla geçirdim. Arkaya doğru veriyorsunuz ipi. Birazcık çekiştirin. Yine farklı dikiş ayarlarında farklı iğneler kullanılması gerekiyor. Bu arada ben almıştım. Kot veya kalın kumaş dikecekseniz 100/16 yazanı, standart kumaşlar için 90/14'ü, şifon gibi ince kumaşlar için ise tülbent için de aynısı 80/12 yazanı kullanmanız gerekir. Aksi halde olması gerekenden kalın kumaşta iğneyi kırarsınız. Olması gerekenden ince kumaşta da düzgün dikiş yapamazsınız. Onu bilgisini vereyim. Düz dikiş ayarında makinenin hangi ayarda olması gerekiyor? Düz dikiş. Adım 2,5, zikzak 0, gerginlik 4 olması gerekiyor. Şimdi örnek dikişlerimizi yapalım. Şu boş kumaş üzerinde göstereceğim. Kumaşı yerleştirdikten sonra tabii ki buradaki ayağı indiriyoruz aşağıya ve pedalımıza basıyoruz. Bir de ters yapalım. Düz dikiş bu şekilde. Zikzak ki genelde zikzak da kullanılabilir çünkü bunu sürfile dikişlerinde kullanacağız zikzak mesela. Zikzakta kullanacağımız ayar daha farklı oluyor. Zikzak ayarımızda makineyi zikzak konumuna getiriyoruz. Adım genişliğimiz 2, zikzak genişliği 4 ya da 5, gerginlik 3 seçiliyor genel itibariyle sürfile ayarında. Zikzak şu şekilde oluyor. Bir sürü deseni var. Bunların hepsini tek tek deneyen başka videolar da var gerçi ama Ya örnek mesela burada mavi, kırmızı, siyah renkler şu anlama geliyor. S1'i seçerseniz burada mesela gösterelim. S1'i seçtik diyelim. Buradaki desenlerden mesela buraya getirdiğimde S1'de iken hangi deseni gösteriyorsa mavi renk onu dikiyor. Mavi ve kırmızılar penye gibi esnek kumaşlarda veya normal kumaşlarda da kullanılabiliyor da. Esnek kumaşlarda onlar tercih ediliyormuş. Mesela ondan bir tane şu ortadaki deseni deniyorum şu anda. Kumaşı da itmemek gerekiyor aslında bu arada dikiş yaparken. O makine kendi zaten itiyor. Desen bu. Mesela böyle bir desen dikebiliyorsunuz. Makine kendisi nakış yapabiliyor o şekilde. Mesela kırmızı S2'ye getirdiğinizde de kırmızı ile renkte hangi desenleri gösteriyorsa onu dikiyor. Mesela hangisini seçelim? Örnek olsun. Şöyle şunu seçeyim mesela. Çeviriyorum. Oradaki desen her neyse onu dikecek. Oldukça basit bu arada bunu ayarlaması. Aynı sürfredeki gibi adım genişliğini falan seçtim ama siz kafanıza göre, zevkinize göre tabii ki ayarlayabilirsiniz. Daha geniş olsun, sık olsun. Hepsini ayarlayabilirsiniz. Tamamen zevk meselesi. Böyle aşağı doğru her zaman çevirerek iğneyi kaldırın. Orada oklar var zaten, size ne yapmanız gerektiğini söylüyor. Ayağı indirelim. Bu arada makinenin deli gibi sallanmasının sebebi ben plastik ve çok uyduruk bir sehpanın üstünde dikiş yapıyorum. Çünkü şu an mutfakta dikiyorum. Mutfak masam da çok müsait olmadığı için böyle bir şey yapıyorum. Makine kendisi normalde sabit normal bir masada böyle bir şey sallanma falan yapmıyor. Böyle bir dikiş. Nakış da denebilir yani. Çeşit çeşit dikilebiliyor. Hepsini tek tek denemeyeceğim. Yani gerek yok çünkü mantığı aynı yani hepsinde. S2'yi seçtiğinizde kırmızı, S1'i seçtiğinizde mavi renkte gösterilen desenleri yapıyor. Diğerlerinde de zikzak ya da desen seçtiğinizde adım 2 ile yapabilirsiniz. Mesela şunu seçeyim şimdi. Burada siyah renkle 2 hangi desen gösteriliyorsa onu dikecek mesela. Gösterelim. Bir tane daha siyahla örnek vermiş olalım.
Evet, deli gibi sallanıyor makine ama dediğim gibi benden kaynaklı bir şey bu. Bu şekilde bir desen. Şimdi tekrar makinemi düz dikiş ayarına getirerek perde dikeceğim. Düz dikiş ayarımızda gerginliğimiz 4 oluyor. Zikzak aralığı tabii ki 0. Adım 2,5. Ve makinemizi de düz dikiş moduna getiriyoruz. Şöyle hardal renkli perdeler almıştım. Bunu az önce kestim. Ölçüp kestim. Ve nereden dikeceğimi de böyle iğneledim. Ayrıca bir sürfile dikişi yapmayacağım. Çünkü kıvırıp katlayarak düz dikiş yaptığım zaman zaten yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Başlangıçlarda ve bitişlerde ters dikişle mutlaka sabitlemek gerekiyormuş. Bunu hem annem çok iyi dikiş bilir, hem kayınvalidem çok iyi dikiş bilir. Bu konuda bana hatırlattılar. Kumaşı böyle düz tutarsan düz dikersin. Yamultma, yamuk dikersin diye de söylediler. Ben size kendi tecrübemden de şunu söyleyeyim. Çok hızlanmayın ve dura dura gidin. Çünkü kontrolden <laughs> çıkan araba gibi oluyor. Haydi bismillah diyelim o zaman. Geri de alacağım. Ve tekrardan dediğim gibi yavaş dikin, ittirmeyin kumaşı da. Kendi gidecek. Sadece ona rehberlik etmek gerekiyor. Yani böyle ittirip çektirmek değil de doğru yerde gittiğini dair bir rehberlik etmek gerekiyor. Evet.
Perdemin dikişini tamamladım. Şimdi iki kanat bu perde. İlkini çok yamuk dikmiştim hatırlıyorsanız. İkincisini dikerken çekmedim. Nasılsa aynı şeyi dikip dikip çekmenin bir anlamı yok diye bunu daha düzgün dikebildim. Yamuk diktiğimde öyle bir hata yaptım ki sonradan göstereceğim. Yamuk diktiğimi ben söküp tekrar dikmeye karar verdim. Fakat sökerken perdeyi yırttım. Bu sökme aparatıyla. Dikkat edin arkadaşlar, makinenin içinden çıkan sökme aparatı bıçaklı bir aparat ve sökerken sökmeye çalıştığınız dikişle beraber kumaşı yırtabilirsiniz. Aradaki boy farkını görüyorsunuz. Tekrar dikerken de kendimce şöyle bir gereksiz bir şey düşündüm. Dedim ki overlock gibi dikeyim. Mantığı da şuydu. Burada dikiş payı kıvırarak dikmiştim. Böyle hatta iki kat gibi böyle kıvırarak dikmiştim. Boy kaybı olmasın. Bunu böyle overlock gibi geçeyim, kıvırmayayım diye düşündüm. Fakat bu zikzaklı dikişi çok düzgün yapamadım. Hele ki ileri geri diktim böyle. Sökülmesin diye berbat oldu burası. Neyse ben bunu böyle overlock gibi diktim. İçime sinmedi. Üstüne bir de düz dikiş geçtim. Yani şahtı şahbaz oldu yani, öyle söyleyeyim. Çok kötü oldu. <laughs> Olsun be. Aman dedim yani, aman. Bu aradaki boy farkını çok canımı sıkarsa bunu tekrar kesip bunun aynı boy yapabilirim ama ben perdenin biraz yerlerde sürünmesini seviyorum. Böyle yukarıda kalması hoşuma gitmiyor. Tercih edeceğim bir şey değil o yüzden ama mecbur kalırsak böyle yapacağız. Ya bu hataları yapmayın diye söylüyorum. Yamuk da olsa çok şey değilse sökmeye kalkmayın bence. Sökmeye çalışırken sökme aparatıyla kumaşı yırtmadığınızdan emin olun. Öyle böyle değil. Bayağı cart diye deldim yani. Kesmek zorunda kaldım o derece yani. Kötü bir şekilde yırttım. Yani böyle acemilikler bu şekilde olacaktır. Burasını ne güzel dikmiştim. Bunu mahvetmeseydim iyiydi. Yamuk haliyle kalsa daha iyiydi hatta. Neyse yapacak bir şey yok. Öğreniyoruz. Hala kırışık çünkü yıkadım şu anda nemli, kendini salacaktır o diye düşünüyorum. Salmazsa da dikey ütüyle üstünden geçeceğim. Salmaya da bilir yani şimdi düşününce. Bu şekilde oldu. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için.